Haberiniz olsun.
Tamam.
Öyle mi?
Araçlarla oraya ikişerli giriş yapalım o zaman. Atlayın araçlara.
Biz buna geçelim daha da. Ha tamam. Bu biraz delik deşik ama.
Tamam efendim, siz bunu alın, biz onu alalım.
Atla Acun.
Arkadaşlar Grove'dan ateş sesi gelmiş. Grove'u kontrol edelim.
Biz bunları telsize alsak daha iyi olmaz mı?
Alacağız alacağız, bir şey yapalım.
Arkadaşlar bölgede coverlı araçlar bulunuyor.
Oo, içeri bak.
Araçlarınız paralel olsun. Atlayın çabuk, coverlanın.
Telsiz.
Ey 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 adamım, lanet olası aynısızlar, ne yapıyorsunuz siz burada?
Uzaklaş buradan.
Siktir oradan senin beyaz kıçını.
Bakayım şöyle. Bana mı dedin?
Arkadaşlar telsiziniz yanınızda mı?
Mevcut evet.
Tamam, on birinci kanala giriş yapın.
Hemen giriş sağlıyoruz. Jack on bir.
Oo.
Lan orası değil.
Bu ne lan?
Kendinizi çok açık göstermeyin arkadaşlar. Çatılarda da var, dikkatli olun.
Çatı sağ çatı vefa dur.
Banu, Banu o kadar gösterme Banu.
Anlaşıldı. Çavuş.
Arkadaşlar bizim araçların bagajında S M G silahlar var. İstiyorsanız alabilirsiniz.
Geri kaçmaya çalışıyorlar.
Fırsatımız olacağını sanmıyorum Mike.
Molotof atıyorlar, dikkatli olun.
Olumlu. Araç yanıyor, uzaklaş, patlayacak.
Efendim, efendim araç yanıyor. Kaan efendim uzaklaşın efendim.
Var mı yaralanan?
Olumsuz.
Anlaşıldı.
Diğer araç da patlayacak.
Araçlara yaklaşmayın fazla. Molotof atıyorlar, dikkatli olun.
Araçlara yaklaşmayalım. Arkadaki araç da yanmaya başladı. Dikkat edin.
Molotof atanı indirdim arkadaşlar. Molotof atan indi. Dikkatli.
Aynı konumda mısın daha demin?
Ee, olumsuz.
Allah gidiyorduk ha.
Duvar arkasına geçiş sağladım. Burada bir kişi vardı. Destek talebim var.
Sağ tarafta mısınız?
Yanındayım. Yanındayım. Daha demin yanındayım.
Arkayı sen kolla, ön taraf bende vefa.
Ben seni koruyacağım. Üç deyince karşıya koş, tamam mı?
Sağ tarafını bahsediyorsunuz efendim.
Evet, sağ tarafa. Direkt karşıya koşuyorsun.
Tamamdır. Geçiyorum hemen.
Koş. Acun koru beni. Koşacağım ben de.
Koruyorum. Üç deyince.
Beni, beni gördüler. Dikkatli olun. Vefa çok gösterme Vefa,
Solda biri var.
Dikkat.
dikkat.
Arkanızdayız.
Soldaki arabaya kavranmış biri.
Buradan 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 buradan.
Bozuk. Aynı anda çıkıyoruz, tarıyoruz, bitiriyoruz.
Buradan çıkarım, çıkamıyoruz. Bekle. Şuradan gel. Hop.
Tam çöp konteynerin arkasında biri.
Hazır mısın? Gel.
Şu anda sol taraftaki eve geçti abi.
Abi.
Gel buradan.
Şahıs tam olarak garaj önünde, araç arkasında bir şahıs çöplüğün arkasında.
Bahsettiğin çöplüğe yakın bir
Sola bir kişi daha geçti. Diğeri daha geçti sola.
Arkandayız.
Kitle sol çaprazdaki evin iç, iç tarafına doğru ilerliyorlar.
Dur dur. Hepimiz aynı yerden gitmeyelim. Ben şu sağa doğru şey yaptım.
Çıkıyorum ben.
Hemen arkanızdayım.
Arkadaşlar bir şahıs evin içinde.
Gel. Dikkat, arkandayım.
Çatıda da bir tane olması lazım. Dikkat edelim.
Ee, villa tarafından şu anda Tarafa doğru kaçmaya başladı bir kişi.
Var mı burada? Bir kişi daha öldü. Amına koyduğum seni.
İlerliyoruz.
Bir kişi etkisiz hale getirildi. Acil yardıma ihtiyacım var, yaralıyım. Aa.
Konum belirt.
Gördüm, geliyor.
Tamam, yanındayım. Nereden yaralandın? Acun, hemen hemen ilk yardımını uygula. İlk yardımını uygula hemen.
Uyguluyorum hemen. Koruyun.
Tamam, ben de ben de ben de ben de
Tamam sen de tamam.
G P S koruma destek talebim var arkadaşlar.
Başka olabilir ya.
Bozok. Tamam, bu taraf Arka taraf bende.
Allah!
Çitlerden atlayan bizden mi?
Oğlum biz.
L S M S tabi.
L S M S talep ediyorum. Kod sıfır. Anlaşıldı. Tamam, ekiplere bilgilendirmeye geçtim.
Tamam.
İçeri bir araba girişi sağlıyor. Dikkatli olun. Hoppa!
Ha?
Oğlum Rambo.
Oh, <laughs> kapıyı kırdım.
Ne oldu?
Rambo musun oğlum? <laughs> Yavaş öleceksin amına koyayım ya.
<laughs> Suyunuz var mı ya?
Gerçek.
Aha, aha!
Ne oluyor?
Ulan gel yanıma gel.
Oldum bölge saldırı var. Destek.
İlgilendiğim memur vuruldu. Kaçmayı başardım. Arka tarafta öyle bir memur buldum.
Öldü bir şahıs. Amına koydum.
Arkanız bende.